Ezber Bozan Akademi izleyeceğiniz programı sunar.
Ezber Bozan TV'den herkese merhabalar. Sevgili dostum Yunus'la beraberiz ve bugün hurufilik üzerine konuşacağız. Harflerin sırlarına dair itikat ve düşünceye inanan insanlar neler yapıyorlar, onu konuşacağız. Hurufilik nedir, nasıl ortaya çıktı diye sorarak başlayayım Yunus.
Merhaba Hakan. Hurufilik 14. yüzyılın sonlarında bugünkü Azerbaycan'ın aslında Güney Azerbaycan dediğimiz İran içinde Hoy şehrinde Fazlullah Esterabadi tarafından çıkmıştır. Fazlullah Esterabadi de 1340 ve 1394 yılları arasında yaşamıştır. Onun tarafından kurulan bir İslami öğretilerle bezeli bir oluşumdur. Harf ve sayı mistisizmini birleştiren, aynı zamanda renk mistisizmini birleştiren bir ezoterik tarikat ve düşünce sistemidir. Kurucusu Fazlullah kendisini Mehdi, zamanla da ilahi hakikatin tecelligahı olarak tanıtmıştır. Yani kendini aslında Tanrı'yla bir tutmuş diyebiliriz. Harflerin ve sayıların evrenin temel yapısını oluşturduğunu savunmuştur. Bunun yanında da sadece harfler ve sayılar değil, renklerin, gezegenlerin de etkili olduğunu savunmuştur ve öğretilerini de bu sistem üzerine kurmuştur.
Peki Yunus, hurufiliğin inanç sisteminde harflerin yeri tam olarak nedir?
Hurufiliğin aslında tam merkezinde yer alır ve Arap alfabesindeki 28 harfin ilahi bir sırra sahip olduğu inancı vardır. Biz bunun bir benzerini Kabala'da görüyoruz. Orada da dünyanın yaratılması yine İbrani harflerle, İbrani alfabesindeki harflerle mümkün olduğu söyleniyordu. Burada da Arap alfabesindeki 28 harfin ilahi bir sırra sahip olduğu inancı vardır. Harfler Allah'ın sıfatlarının ve varlık aleminin aslında bir yansımasıdır. Öğretilerde bu yöndedir. Harfler sadece ses değil, aynı zamanda kozmik enerji, varoluşsal titreşim ve Tanrı'nın tezahürüdür. Hurufiler harfleri insan yüzünde, Kur'an'da ve evrende okumaya çalışırlar. Bu çok önemlidir. Mesela örneğin bunlardan bir tanesi elif harfidir. Tanrı'nın birliğini ifade eder. B harfi vardır. Yaratımın başlangıcını, yani ilk yaratılışı temsil eder. Sin harfi ise içsel sırları simgeler. Fazlullah, yani kurucusuna göre, Fazlullah'a göre harfler canlıdır.
Canlı bir organizmadır ve her biri bir meleğin veya Tanrı'nın sıfatının bir temsilcisidir aslında.
Hurufilikte sayıların sembolik ve metafizik bir önemi var mı? Varsa nedir?
Tabii ki şimdi hurufilikte sayılar tıpkı harfler gibi evrensel sırların, ilahi düzeninin ve insanın hakikatinin kodlarını oluştururlar. Her sayı sadece aritmatik bir değer değil, aynı zamanda bir varlık katmanı, bir ruhsal durak, bir gezegen, bir renk, hatta bir hakikat durağıdır. Hurufiliğin simyasal ve kozmolojik yapısı bu sembollerin bütünsel yorumuna dayanmaktadır. Sayılar tıpkı harfler gibi evrensel sırların taşıyıcısıdır aslında. En kutsal sayılar arasında insandaki 7 uzuv belirtilerek 7 rakamı en önemli sayılar arasında yer alır. Bunlar işte iki el, iki ayak, baş, gövde ve dildir. Ve Kur'an-ı Kerim'in 7 harfi, 7 harfli açılımı Sebbül Mesani ile bağlantılıdır. Bir diğer kutsal ve önemli rakamlardan bir tanesi 28'dir. Arap alfabesindeki sayıdır bu. Aynı zamanda insanın yüzünde bulunan 28 unsurla belirtilir. Göz, kulak, burun, kaş gibi bu organlarla özdeştirilir. Yüz ilahi sırlarının aslında bir yansımasıdır. 19'da Kur'an'da Müdessir suresinde geçen cehennem bekçilerinin sayısını gösterir ve hurufiler bu sayıyı ilahi dengenin bir sembolü olarak kabul ederler. Hurufilikte ebced hesabı, yani harflerin sayısal karşılıklarıyla metinlerden ezoterik anlamlar çıkarma yöntemi yoğun olarak kullanılır. Bu da şu demek oluyor. Kur'an-ı Kerim'i bir dışsal okuma var. Yani okuyup anlama bölümü var. Olduğu gibi anlama. Bir de o harflerin değerlerinin toplamı veya çıkarılmasıyla elde edilen bazı anlamlar var. Bunlar da tinsel anlam diyorlar. En önemli sembolik sayılar az önce bahsetmiş olduğum gibi bunlardan bir tanesi 7, kozmik düzenin ve ruhsal insanın temsilidir aynı zamanda. Hurufilikte 7 rakamı az önce bahsetmiş olduğum gibi Sebbül Mesani ile anlatılır ve Fatiha suresinin 7 ayetinden bahseder. Hem de insanın vücudundaki uzuvlarla ilişkilidir. Bir de gezegenler ve renkler vardır. Bu gezegenler ve renkler çok önem arz eder hurufilikte. Bunlardan bir tanesi bir ilk gezegenimiz ay olarak geçer ve kamerdir bunun Arapçası. Beyaz, yani nefsin ilk hali saflıkla sembolize edilir. İkinci gezegen ise Merkür'dür. Gri renkle Ve aynı zamanda da akıl ve kelam, iletişim anlamı taşır. Ona atfedilir. Venüs gezegeni ise yeşil renkle gösterilir. Aşk, güzellik ve letafetle anlatılır. Daha sonra Güneş gelir. Güneş sarı renkle gösterilir ve nur, kalp ve merkez olarak ele alınır. Mars ise kırmızı renkle gösterilir ve nefisle, mücadeleyle, iradeyle ve aynı zamanda da yaşam isteğiyle, yaşam kaynağıyla ilişkilendirilir. Jüpiter gezegeni ise mavi renktedir. Hikmet, adalet ve büyüklük olarak karşımıza çıkar ve son olarak da 7. Gezegende Satürn gezegenidir ve Satürn gezegeni siyah renkle gösterilir. Sır, yalnızlık ve batınilikle özdeştirilir. Bunlar tabi burada da kozmik katmanlar söz konusudur. Gökyüzünün 7 katlı oluşu insanın ruhsal yükseliş aşamalarını da temsil eder. Her kat bir gezegenle özdeştirilir burada Hakan.
Yunus, şöyle bir soru sormak istiyorum. Hurufilik peki kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'i nasıl yorumlar?
Şimdi burada çok ilginç yorumlar var. Bazen farklı fikirlerin ayrıştığını da görebiliyoruz. Hurufiler Kur'an-ı Kerim'i batini yani içsel ve sembolik anlamlarıyla yorumlarlar. Her ayetin görünür yani zahir ve gizli yani batın bir anlamı vardır. Kur'an'daki hurufu mukatta yani elif, lam, mim gibi açılmamış harf grupları hurufiliğe göre ilahi sırları kodlayan dizilimlerdir. Ayrıca elif, lam, mim Kur'an böyle bu üç harfle başlar. Öncelikle şunu söylemem lazım. Elif Hazreti İbrahim'e ya da Hazreti Adem'e atfedilir. Bazı hurufi geleneğinden gelenler bunu Adem'e yorarken bazıları İbrahim'e yorarlar. Lam kesinlikle herkesin ortak düşüncesi. Lam Hazreti Musa, Mim ise Hazreti Muhammed'i gösterir. Bu da önemlidir. Şimdi hurufiliğe göre ilahi sırları kodlayan dizilimler olduğunu söylemiştik. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'in inişi bir kelam, söz olmasından dolayı onun temel unsurunun harfler olduğu savunulur. Harfler Tanrı'nın yaratıcı nefsinin bir sembolüdür. Fakat Kur'an-ı Kerim'i olduğu gibi okumak ve onu kabul etmek doğru değildir hurufilikte. Çünkü her içinde bulunan, Kur'an-ı Kerim'in içinde bulunan her harf, her harf dizisi ayrı içsel anlamlar taşır, gizli anlamlar taşır. Bunun harflerinde, yani bu harflerin de anlaşılması içinde derin çalışmalar yapılması gerektiği söylenir. Burada da aslında gizlerin, tanrısal gizlerin kötülerden saklanması amaçlanmaktadır.
Hurufilik insanı nasıl tanımlar? İnsan ve harf arasındaki ilişki nedir?
Hurufiliğe göre insan kainatın özeti ve harflerin somut yansımasıdır. İnsan yüzü Tanrı'nın yeryüzündeki yansıması olarak kabul edilir. İnsan yüzünde 28 harf sembolik olarak mevcuttur. Dil harfleri seslendirir. Ağız ilahi sözün kaynağıdır aslında. Hurufilikte insan Tanrı'nın sıfatlarını ve ilimlerini barındıran bir varlık olarak değerlendirilir. Bu nedenle kendini tanımak, Tanrı'yı tanımak anlamına gelir. Aslında bunu yine Hermetizm'den de görüyoruz. Yani evreni tanımak için de kendimizi tanımayın önemli olduğunu söylüyoruz.
Farzullah Hurufi kimdir? Hayatı ve iddiaları nelerdir?
Ebul Hayır diye geçer. 1340 yılında Esterabad'da doğmuştur. Küçük yaşta medrese eğitimi almış bir kişidir. Fıkıh, kelam ve tasavvuf eğitimini yoğun bir şekilde görmüştür küçük yaşlardan beri ve kendisine 1386'da vahiy geldiğini iddia etmiş. Daha sonra Mehdi, sözün vücut bulmuş hali, yani Tanrı'nın mazharı olduğunu savunmuştur. Burada aslında direkt olarak Tanrı'ya şirk koşmakla eşit bir duruma gelmiştir. Normal düşünceye göre 1394 yılında Timur'un oğlu Miranşah tarafından Tebriz'de idam edilmiştir. Ancak takipçileri onun öğretilerini gizlice sürdürmeye devam etmiştir ve günümüze kadar da hem hurufilik olarak hem de başka tarikatlar içinde de varlığını sürdürmeye devam etmiştir.
Hurufiliğin Osmanlı'daki etkisi ne olmuştur diye soracağım ama Fatih döneminde Edirne'de binlerce Hurufi'nin başının kesilerek öldürüldüğünü de biliyoruz. Neler söyleyeceksin?
Hı hı. Şimdi politik olarak tabii yapılması gereken diye düşünüyorum. Tabii aslında çok acı bir gerçek bu, İnsanların öldürülmesi. Ama politik olarak baktığımızda da mutlaka Fatih Sultan Mehmet'in de kendine göre doğruları vardır ve devletin bekası için de belki de yapması gerekeni yaptı. Çünkü içeride bulunan Sünni anlayış veya diğer tarikatlar bu durumdan çok fazla rahatsız olmuşlardı. Hurufilik özellikle 15. yüzyılda Osmanlı Sarayı'na kadar girmişti. İkinci Murat döneminde Şeyh Bedrettin ve Mahmut Paşa gibi etkili isimlerin çevresinde çok yayılmıştı bu. Ancak daha sonra Fatih Sultan Mehmet döneminde Hurufiler Molla Lütfi ve Hocazade gibi ulemanın etkisiyle sapkın ilan edilmişti ve yakılarak idam edildiler. Şimdi burada direkt olarak şöyle bir şey var. Yani Eski belgelere baktığımızda hurufilerin de böyle nedensiz yere yakıldığını zannetmiyorum. Aslında bunu görmüyoruz. Çünkü onlardan gelen bir atak var, onlardan gelen bir saldırı var. Direkt olarak insanların inancına, yani inancındaki noktaları bulup sinir uçlarını ateşe vermişler. Biraz onlardan da saldırganlık var. Ve hani böyle işte siz bunları anlamıyorsunuz, aslında doğru olan budur gibi söylemleri de var. Buna rağmen hurufiliği biz her ne kadar yok olduğunu düşünsek de Fatih Sultan Mehmet döneminde hurufilik, Bektaşilik, Kendarilik ve Yeniçeri Ocağı içinde mistik ve sembolik düzlemde varlığını sürdürmüştür. Özellikle bu ebced hesapları ve gezegenlerle olan ilişkilerde, yani yıldıznamede.
Hurufilikle Bektaşilik arasında nasıl bir ilişki var?
Bektaşilik özellikle 16. yüzyıldan itibaren Hurufiliğin birçok düşüncesini içine almıştır. Sonuçta hepsi neredeyse aynı kökenden gelmekte. Yani Yakın Doğu dediğimiz İran, Azerbaycan dolaylarından veya Türkmen illerinden gelmekte. Özellikle Ali merkezli yorum, yani Hazreti Ali merkezli yorum, insanın kutsallığı, sırların gizli harflerle ifade edilmesi gibi noktalar hurufi etkisidir. Yine cifir ilmi, yıldızname gibi ilimlerde bununla ilişkilidir. Bektaşi nefeslerinde, şiirlerinde huruf ilminden bahseden, ebced hesabı yapan birçok unsur yer alır. Hatta bazı kaynaklara göre Balım Sultan dediğimiz kişi Hurufiliği Bektaşiliğe sistematik olarak entegre eden kişidir ve Bektaşilik içinde yıldızname gibi ya da ebced hesapları gibi uygulamalarda yine Hurufiliğin etkisiyle Bektaşiliğe girdiğini görüyoruz. Ama şunu da açıkça belirtmeliyiz ki yine burada Bektaşiliğin içinde olan insan merkezli, Ali merkezli yapı Hurufilikte de geçtiği için aslında birbirlerine çok da uzak değillerdir.
Hurufiliğin sonraki kuşaklardaki önemli isimleri kimler olmuş?
Fazlullah'ın ardından gelen en önemli hurufi figürler Ali Lala, Fazlullah'ın halifesi olarak biliniyor. Hurufiliği Anadolu'ya ve İran'ın batısına doğru yaymıştır. Şeyh Nesimi vardır. 1417'dir ölümü bilindiği kadarıyla. Hurufiliğin en büyük şairi olarak karşımıza çıkar. Hurufi inançlarını şiirleştirerek halka ulaştırmıştır. Halep'te derisi yüzülerek öldürülmüştür. Refi, Gülşeni, Kul Nesimi gibi şairler bu gelenekte eserler vermiştir. Tabii bu saymış olduğum şairler ya da işte düşünürler veya işte edebi kişiler Bektaşilikle veya başka tarikatlarla de başka fraksiyonlarla da ilişkilendirilir. Fakat Hurufi geleneğinin kökeninden geldiklerini güçlü bir şekilde düşünüyoruz.
Bildiğimiz kadarıyla hurufilikte insan yüzü kutsal. Hurufiliğe göre insan yüzünün bu kadar kutsal olmasının nedeni nedir Yunus?
Hurufilere göre insan yüzü evrendeki ilahi sırların, harflerin ve sayısal dizilimlerin en somut aynası olarak kabul edilir. İnsan yüzünde 28 harfin karşılığı olarak 28 uzuv veya iz vardır diye düşünürler. İki kaş, iki göz, iki kulak, iki burun deliği, iki yanak, bir ağız, iki dudak, bir dil, iki çene kemiği ve bir alın gibi bunların hepsinin de bir harf karşılığı vardır. Arapça harf karşılığı vardır. Yüzdeki bu şekiller Tanrı'nın kelam sıfatının harflerle bedenlenmiş halidir. Her bir yüzdeki uzuv ya da yüzdeki bir parça Arapçadaki bir harfle özdeştirilir. Hatta bunun bir yansımasında Konya'daki Mevlana türbesinde duvarlarda görebiliyoruz. Yani etkisini hem Mevleviliğe hem de Bektaşiliğin içine yaymıştır. Bu yüzden de Hurufilikte insan yüzüne bakmak ibadettir. Yine az önce bahsetmiş olduğumuz gibi insan merkezidir, Ali merkezidir ve bu yüzden de insan yüzüne bakmak ibadet olarak kabul edilmiştir.
Evet, tarihten bu yana en gizemli gruplardan biri Hurufileri konuşmaya çalıştık. Yunus Angıner'di konuğumuz. Kendisine çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Dostlarımıza da teşekkür ederiz. Bize zaman ayırdılar, kıymet verdiler, bizi izlediler. Hepsi sağ olsun, var olsun. Hoşça kalın.
Ezber Bozan Akademi izlediğiniz programı sundu.